Özel Sağlık Hastanemizden mutlu, huzurlu, sağlıklı günler dileyerek bugünkü yayınımıza hoş geldiniz demek istiyoruz. Bugün sizlere yine kadınları ilgilendiren bir konudan, rahim kanserlerinden bahsetmek istiyoruz. Ve yanımızda hastanemizin değerli doktoru, operatör doktor Sayın Hakan Yetimalar hocamız var. Kendisi kadın doğum ve jinekolojik onkolojik cerrahi uzmanımız. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, iyi günler diliyorum.
Evet, geçtiğimiz yayınlarda e, rahim ağzı kanserinden bahsetmiştik. Bugün yine çok önemli bir konudan, rahim kanserinden bahsedeceğiz. Aslında baktığımızda şimdi ikisinde içinde rahim kelimesi var. Acaba diyoruz aynısı mı? Ama aynı e, hastalık değil. Özellikle biz kadınlar bunu karıştırmayalım. Rahim ağzı farklı, rahim kanseri farklı.
Kesinlikle.
Evet hocam. Dilerseniz tanımıyla başlayalım.
Rahim dediğimiz organın iki tane bölümü vardır. Bir gövdesi, bir de rahim ağzı. Gövdesi apayrı bir biyolojik yapıya sahiptir.
Hı hı.
Rahim ağzı apayrı bir biyolojik yapıya sahiptir. Kimse kızmasın, rahimleri arabaya benzetmiyorum ama arabanın lastikleri apayrı bir şeydir, motoru da apayrı bir şeydir. O şekilde düşünmek lazım. Rahimin kendisi, rahimin gövdesi, rahim ağzını tamamen dışlıyoruz şu anda. Hormonların etkisi altında hormonlara cevap veren bir organ.
Hı hı.
Hormonların etkisiyle rahimin iç duvarını döşeyen, tıpta endometrium diyoruz ama Türkçesi yok.
Hı hı.
Rahimin iç duvarını döşeyen demekle yetinmek zorundayım. Bir doku var. Hormonların etkisiyle bu doku her ay gelişir, kabarır, yükselir. Niçin? Çünkü olası bir bebeği bekler.
Hı hı.
Onun görevi budur. Eğer o ay spermle yumurta birleşir ve bir gebelik meydana gelirse, meydana gelen o gebeliği ilk altı, altı buçuk haftaya kadar beslemek içindir bu mekanizma. Eğer o ay gebelik meydana gelmezse o doku tekrar kana dönüşür, yani sıvıya ve doğal bir açıklığı vardır rahim ağzı, oradan dışarıya akar. Kadınlarımız adet görürler, aynı zamanda da hamile olmadıklarını anlarlar.
Hı hı. Evet.
Rahim ağzı sadece sert bir bağ dokusudur ve rahimin içindekini, yani gebeliği korumak üzere bir görevi vardır.
Gebelik ve emzirme rahim kanserine karşı koruyucu etkiye sahiptir. Buna karşılık hiç gebe olmamak, emzirmemiş olmak da haliyle risk faktörü. Rahim ağzı kanserinden çok farklı olarak rahim kanserinin ailevi bir geçiş özelliği de vardır.
Hı hı. Evet, genetik geçiş olasılığı yüksek bir hastalık.
Evet.
Evet.
Tüm toplumda rahim kanseri görülme yüzde iki ila iki nokta iki arasındaysa, eğer bir tane birinci derecede akrabanızda, yani anne, kız kardeş veya kız birinci derecede kadın akraba budur.
Hı hı. Anne, teyze. Hı hı.
Rahim kanseri varsa sizin de riskiniz direkt yüzde beşe çıkmaktadır.
Evet. Bu durumda ailemizin haritasını, geçmişini gözlemleyeceğiz ve e, işte o dediğiniz uygun kontrol zamanlarında periyodik kontrollerimizi ihmal etmeyeceğiz.
Kontrol ve önleme.
Önleme.
Önlemeden de bahsedeceğim.
Evet. Nasıl önleyebiliriz hocam?
Şimdi müsaade ederseniz şunu bitirelim.
Buyurun lütfen.
Hani çünkü öyle sormuştunuz.
Hı hı.
Doğum yapmamış olmak, gebe kalmamış olmak, ailevi bir e, eğilimin olmasının dışında çok iyi hesaplanması gereken şeylerden bir tanesi gebe kalmak için olan tedaviler.
Hı hı. Hı hı.
Yumurtlama, aşılama veya tüp bebek uygulamaları ne kadar çok sık yapılırsa onların da ileride kansere veya kanserin görülme riskini arttırmak gibi özellikleri var ne yazık ki.
Hı hı. Evet.
Bunun dışında toplumumuzda ne yazık ki daha atıl yaşama biçimi dolayısıyla obezite, yani şişmanlık, aşırı kilolu olma hali doğrudan doğruya rahim kanseriyle ilişkilendirilebilen bir şey.
Hı hı.
Çünkü cilt altı yağ dokusu kadınlık hormonlarının özellikle rahim içini döşeyen dokuyu kabartan, büyüten kadınlık hormonlarının etkisini çoğaltıyor.
Hı hı.
Ne yazık ki.
Evet.
Bunlar sebepleri.
Sebepleri. Peki belirtiler e, konusuna geldiğimiz zaman e, yine tabii ki doktor kontrolüne gidiyoruz. Orada yaptığınız kontroller sonucu çıkabilir ama kendimizde gözlemleyeceğimiz belirtiler, belirgin belirtileri var mıdır?
Evet.
Ve özellikle hangi yaş grubunda daha sık rastlarız?
Tabii ki. Şimdi rahim ağzı kanseri en sık görülen kanserin, kadın genital sisteminin en sık görülen kanseri.
Evet.
Ama jinekolog onkologların bir yandan da sevdiği tip. Çünkü tedavideki başarı oranı çok yüksek.
Rahim kanseri konusuyla ilgili sorunuza genel bir yanıtla yine aynı şeyi söyleyeceğim.
Hı hı.
Bir sıkıntı olursa hemen, bir sıkıntı olmazsa yılda bir kontrole gidin.
Hı hı. Yılda bir.
Ama rahim kanseri deyince ne bize yol göstersin? Normalin dışında bir kanama.
Hı.
Bu A. Kanamanın uzaması. B. Kanama miktarının artması.
Artması. Kanamanın uzaması derken hocam normal adet dönemi işte ortalama yedi gün dersek, on gün olunca mesela endişelenmeli miyiz, yoksa kanamanın uzaması derken yirmi gün boyunca ya da regl olduk bitti tekrar olduk gibi mi?
Hayır, hayır, hayır. O kadar değil.
Bu konuda biz kadınlar arasında hep böyle bir soru işaretleri olur. Bu yüzden sormak istedim.
O tamamen bir gecikmedir.
Hı hı.
Bu sorunuza da gün olarak cevap vermektense kişisel olarak, yani Ayşe Hanım'ın adeti her zaman iki gün sürüyorsa ve fakat üç güne çıktıysa bu bir sürenin uzamasıdır.
Hı hı. Anladım. Hı hı. Anladım. Hı hı.
Fatma Hanım'ın ise adeti altı yedi gün sürüyorsa fakat sekiz dokuz güne çıktıysa bu da bir uzamadır.
Hı hı. Evet. Bu şekilde
Adet miktarının azalması değil ama artması, adet miktarının ve süresinin artmasının dışında adetten tamamen bağımsız, hiç beklenmedik zamanlarda kan gelmesi ve dördüncü en önemli grup da menopozda, yani adetin kesilmiş olması gereken zamanlarda bir kanamanın olması hemen ertesi gün jinekoloğu ziyaret etmeyi haklı çıkartan durumlardır.
artması. Hı hı. Hı hı. Evet. Şu cümle çok önemli. Hakan Hocam bunu tüm röportajlarında söyler. Hemen ertesi günler. Yani e, siz bunu hep vurguluyorsunuz. Artık bu sloganımız gibi olsun. E, hiç vakit kaybetmeden şu an en geç yarın böyle belirtilerde bir kadın uzmanının kapısını çalmamız gerekiyor ki önlem alınırsa tedavi edilebilecek bir hastalık mı? Şimdi onu da soracağım.
Evet,
Rahim kanseri belirtilerini gördük. Doktorumuza gittik ve siz e, teşhisi koydunuz. Bunun da yine evreleri var mı ve e, tedavi süreci nasıl oluyor hocam?
tabii ki var. Evreleri olduğu kadar A tipi, B tipi kanserler var.
Hı hı.
Yani az saldırgan, orta saldırgan ve az saldırgan olanları bazen aylarca metastaz yapmadan, yani sıçramadan kalabiliyor.
Hı.
Hatta az saldırgan olanların bazı durumlardaki tedavilerinde o kadın eğer çocuk istiyorsa rahimini kaybetmeden bile tedavi edilebilir.
Evet, güzel.
Bunun dışında çoğunlukla E, orta ileri yaş hastalığı olduğu için ve çoğunlukla o yaştaki kadınlarımız artık çocuk istemedikleri için ideal tedavi, cinsel fonksiyonu da koruyan tedavi uygun bir cerrahidir.
Hı hı. Evet.
Cerrahi ise tamamen hücrenin saldırganlığı ve sizin de söylemiş olduğunuz gibi evresiyle, yani yaygınlığıyla ilgili ama bütün evreleri bir araya getirirsek başarı oranımız yüzde yetmiş beş seksen arasında, erken evreyi düşünürsek yüzde doksan altı buçuk ile doksan sekiz arasında bir tam başarı oranı vardır.
Hı hı. Evet. Ne kadar yüksek bir oran. Hı hı. Evet, bu da çok önemli bir oran. Siz hep söylersiniz.
Güzel oranlar, bunlar güzel oranlar, evet.
Çok güzel bir oran. Yeter ki erken evrede e, olsun. Genellikle o zaman cerrahi müdahale gerektirebiliyor. E, bu müdahale sonucunda tüm rahimi, e, diyelim ki genç bir kadında rastladıysak tüm rahimi kaybetme durumu söz konusu mu?
Olabilir. Eğer saldırgan bir hücreyle karşı karşıyaysa ne yazık ki olabiliyor.
Olabilir de. Hı hı. Hı hı.
Evet.
Olabilir. Peki bütün bu anlattıklarınızı toparlayacak olursak bu konuyla ilgili, rahim kanserleriyle ilgili son bir mesajınız var mı hocam?
Evet, adet dışı kanama, adet süresinin artışı ve miktarının artışı ve menopozda kanama hangi gün oluyorsa lütfen ertesi gün jinekoloğunuza başvurun.
Hı hı. Buna dikkat edeceğiz.
Prensip hep aynı. Kanserden korkma, geç kalmaktan kork.
Geç kalmaktan kork. Evet. Ben bile e, bu sloganınızı artık e, öğrendim. İnşallah bizi izleyen herkes de bunu öğrenir ve tabii ki öğrenmekle kalmayıp harekete geçeriz. Tedavilerimizi zamanında yaptırırız. Çok teşekkürler hocam.
Umarım.
Tekrar farklı sohbetlerde görüşmek üzere.
Ben teşekkür ederim.